Diyarbakır'ın Kulp ilçesinde Halk Eğitim Merkezi bünyesinde naht sanatını icra eden Kulplu kadınlar kıl testereyle ahşabı dantel gibi işliyor. Kursta sanatı icra eden ev hanımı, anne, öğretmen ve öğrenciler naht sanatını Allah kelamının ağaçla buluşturulması olarak nitelendiriyor. Selçuklu ve Osmanlı motiflerini kullanarak eserlerini büyük sabırla işleyen kadınlar hattın estetiğini ahşaba yansıtıyor.
Ya, atölyemiz küçük bir atölye. Ortalama on iki on üç tane e, kursiyerimiz var. Naht sanatı ahşabın dile geldiği sanat olarak biliniyor. Unutulmaya yüz tutmuş geleneksel Türk el sanatları arasında yer alıyor. Biz de bu sanatı yaşatmak adına, çünkü teknolojiyle birlikte bu naht sanatı şu an çok fazla üretilmiyor. Biz de bu sanatı yaşatmak adına Kulp Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğü bünyesinde böyle bir kurs açmaya karar verdik.
Yaklaşık iki yıllık bir sürecim var benim naht kursunda. Ee, tabii ki hani daha önceden de vardı naht kursu ama e, bir gün böyle bir tesadüfen halk eğitime geldik. E, müdürümüzü ziyarete gelmiştik. E, ve gördüm tabii ben portakalı bile soyma estetiğinden e, yoksun bir insanım diye düşünürken çok da güzel eserler çıkarabiliyormuşuz. E, öyle baktım ben. Biraz daha erkek işi gibi düşünüyoruz testereyi ama biz bayanlar içimizdeki potansiyelin karşılığını çıkardık yani ve genel olarak bayan kursiyerler burada. Şu anda şeyi çalışıyorum, ikra, oku. Siz de biliyorsunuz ki yeryüzündeki en kutsal kelime okudur. Yani bunu düşündüğünüz zaman e, böyle manevi olarak derinlere iniyorsunuz, okumanın anlamı. Yani bana öyle geliyor. Gökyüzünden bir sesleniş yeryüzüne oku diye ve yayılması gerekiyor. Beni derinlere çekiyor.
Öncelikle dolu dolu yaşamayı biliyor insan gerçekten. Hani e, merakı olan insanların gerçekten böyle özellikle Arapça din açısından hani öğrenmesi gereken bir şey. Manevi açısından da gerçekten ruhu dolu dolu yaşadığını hissediyor insan. Ya boyama işi öncelikle sabır işi istiyor. Hem fırçanın gidiş gelişleri olsun, ne bileyim hani ürünü daha güzel, daha iyi teslim etmek açısından yani daha sabırlı yaklaşmanız gerekiyor. Yani sabrı öğretiyor. Gerçekten benim gibi sabırsız bir insan için e, bu naht eğitimi çok güzel oldu.
E, Naht sanatıyla da biz Arap alfabeleriyle çalışıyoruz. Bunun yanında ayet ve e, dualarla zaten iştigal ediyoruz. O yüzden manevi anlamda yaptığımız işin kutsal olduğuna inanıyorum ben. Çünkü yaptığımız birçok çalışma aslında Kur'an'dan ayetler de içeriyor. O yüzden maddi manevi bize çok büyük bir katkısı oluyor tabii ki.